Evet arkadaşlar, bugün Fırtına köpeğimle ve Samet arkadaşımla birlikte ava çıkacağız. Bakalım ne tip olaylar olacak göreceğiz. Hadi bakayım Samet. Hazır mısın?
Ay.
üç, iki, bir, vur. Geldiyse öldü. Dibinde.
O, o kanı bulana kadar ben şimdi ölü hayvanı bulacağım.
Ha buldu buldu kanka, gidiyor. Kanka arkamdan geliyor. Er be adamsın be adam. Fırtına be köpek be. Hadi lan hadi hadi koş. Kanka köpek var ya yaldır yaldır gidiyor önden ha.
O ölür ya. Kanı bayağı düşük seviyedeydi ama.
<laughs> Samet yemin ediyorum var ya yaldır yaldır gidiyor köpek. Yüzde bak bak bak. Adamsın lan.
Havlıyor lan.
Buldu. <laughs> Lan var ya ah yavrum benim. Köpeğim benim. Fırtına gel seni bir seveyim be adam.
Öyle bakayım.
Aslanım benim be. Aslanım ver bak bak Fatih aslanım be. Fırtınasın sen be. Adamsın lan adamsın lan. Bayağı bir geyik büyükmüş lan. Seni seveyim ben. Aslanım benim be.
Verim bir
Bismillah. Büyük ya burada kan var. Hadi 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 koçum. Ha buldu. Koş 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 koş. Ne tarafa? Böyle mi? Hadi abi. Hadi hadi be fırtına. Hadi be hadi. Aslanım benim be. Bulursun be. Koş, koş, koş. Yüzde yirmi beş ile elli canı var. Ha bak bak şimdi bak bak nasıl avlayacak. Bak şimdi bak. Koş. Adamsın lan, gel gel bir seveyim ben seni. Ay fırtına. Ver patiyi abime. Ver patini, ver patini. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Tamam tamam alıyorum alıyorum. Evet arkadaşlar, geçen gün geyik avını yapmıştık. Bu bizi kesmedi. Bugün de Samet ve Abu yerde yatan fırtınacıkla beraber bufala ve puma avına çıkacağız. İnşallah hayvan denk gelecek. Evet Samet Bey, görüşlerinizi alalım.
Yani lafa başlamadan önce fırtına diyorsun da bakıyorum bu fırtına dinmiş ya. Ama bugün alev aleviz. Bugün mandaların, bufaloların, kumaların içinden geçeceğiz. Öyle değil mi fırtına?
A few moments later.
Gün diriliş devridir. Bugün inşallah bu haritanın altını üstüne getireceğiz ya da bunlar bizim içimizden geçecek. O zaman arkadaşım hazır mısın Samet Bey? Samet Bey.
Ben hazırım da bu fırtına beni
Evet. O zaman biz gidiyoruz. Fırtına sen kalıyorsun abim burada. Kal burada. Kal burada. Tamam.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Şaka lan şaka, hadi gel sen de.
olup kaçsana lan.
Düş peşimize. Gidelim. Evet, bugün de burada bufaloların çok olduğu bir yer varmış. Arkadaşımla beraber ve kopecimle beraber, Fırtına'ya beraber onları arayacağız. Samet Bey önden alalım sizi. Hadi bakayım abi. Fırtına gel lan. Gel. Ula, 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 ula.
Bence burada bırakalım böyle A T V'leri.
İşte.
Hem bufalolar görmez, tedirgin olmaz, hem de sesten kaçmazlar.
Tamam. Hop. Evet, mekana giriş yaptık. Horultu sesi al.
Oğlum, oğlum beni bırak. Beni bırak.
Bam!
Beni bırak.
Bam! Lan!
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Oh!
Esselam.
Kanka <laughs> kanı değil. <laughs> Atla kanka, çadır atla.
İlker benim kayışları koparttı bunlar.
Kanka intikamını aldım ya.
Ölmedim ya, bir bayılmışım da su çaldım yüzüme geldim. Nerede lan o?
Lan! Lan!
Ananı avradını. Sen kime şekil yapıyorsun?
Bana. Lan!
Çadıra boynuz atma.
Uuu! Ha ha bebeğim.
Ha, böyle bayıltırım seni.
Kanka şuna bak lan.
Hepinizin sonu böyle olacak.
Sen lan önümüzde lan.
Ula ula ula.
Ula ula ula. Ay!
Biraz gururlu.
Son bir arzunuz var mı?
Var! Salın bizi! Çok iyi aklına geldi o ya. Şu an sallanıyorum. Ayakta şu an.
Lan! Babanın düşmanlarına koy. Allah Allah!
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Uh!
Lan.
Mına. Mına. Oğlum bu ne lan? Buna koyayım. Gel buraya gel. Gel.
Arkadan geliyor bak.
Kanka burası ya hayırdır oğlum ya. Hayırdır ha hayırdır.
Ha, öldü lan.
Öldü.
Kıyamam sana.
Bukta kaldı. Pardon, yanlış oldu kardeş.
Bebeği dediği anda vur ona.
Gözler göz göze geldik kanka köpekten.
İşte mama vereyim. Lan.
Şimdi ayağın dibine sıkıp seni oynatmam yok mu?
Şimdi bir küçük küçük Samet olsa salsak çayıra. Küçük Samet desek ya oğlum yapsak. <laughs>
Şerefsiz küçük Samet ne lan?
Senin köpek halin. <laughs> Samet.
Ayıp ediyorsun.
Abi.
Ben öyle bir insan mıyım?
Evet, yavşaksın oğlum. <laughs> Bak.
<laughs> Teşekkür ederim, sen de öylesin.
Ya bak bir de şöyle bir şey var Yusuf. Bak buna hakaret etti mi zevk alıyor bu. Buna mesela Samet desem, Sametciğim dedi mi?
Hayır, yavşak hakaret değil ki ya. Yavşak bit yavrusunun adı değil mi? Aç bak Google'dan.
Ya.
Ha, ben de havlayacağım yakında buldum mu?
<laughs> Havla bakalım Samet. Hadi oğlum. Hadi Samet, hadi oğlum.
Hadi. Mesnevi'den ders aldım.
Hadi. <laughs> Allah kahretsin Samet.
Burada ölmüş.
Tamam oğlum. Run. Koş.
Atıl kurt.
Lan yavaş. Hayvan eti yemiş.
Babamı kim öldürdü? Hav hav hain kostok.
<laughs> Şimdi havlayacak. Havla oğlum. Havla oğlum.
Hav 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 burada. Burada.
Oğlum benim köpeğe dediydim lan. Nasıl üstüne alınıyor bak görüyor musun?
Burada.
<laughs>
Burada. Burada. <laughs>
Hadi oğlum, hadi oğlum göster patini göster abi.
Bugünkü yemek tarifini veriyorum bak. Önce vurduğumuz bir bufalonun böyle antrikot eti alıyorsun onu. Kuşbaşı doğruyorsun, tamam mı?
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Derisini yüzüyorsun.
Sen dinleme abi, dinleme.
Haşlıyorsun böyle, içine pirinç, bufalo etiyle böyle sarıyorsun bunu.
Sen bu malı dinleme.
Köpek kulağında bufalo eti.
Sen
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
İşte daha ne istiyor?
bu malı dinleme abi, bu geri zekalı, geri zekalı.
Bul.
Geliyorum. İzini buldu bu, kokla abi. Kokla, kokla, kokla hadi abi. Hadi, hadi. Hadi.
Ya yine git köpek taklidi yapamam.
Bak.
Vallahi rezil edersin beni internete.
<laughs>
Kilo mu gitti lan şerefsiz, nasıl gülüyor ya?
Eren. Abim sakin ol. Sakin ol.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada.
Dur lan dur, yemek verem hadi gel. Al bakayım. Al bakayım yavrum benim. Ah benim yavrum.
Ahanla gördüm.
Samet tuvaletini yaparken yakalandı. Kameralardan kaçıyor. Gel lan buraya.